Evet dostlar, iki yavrusu eşiyle beraber aile boyu bir resim alalım. Aferin. Aferin. Arkadaşlar çoğu yüksekten girdi. Almadım fişeklerini. Bakın iki yavrusu yerde. Eşi de yerde. Dişisini, eşini kediden zor kurtardık. Geçen aldı ağzında gidiyordu.
Ağzını açmış bir karış. Çok çabuk yoruldu. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar eşi yumurtladı. Dumanlımız erkeğimizin eke. Ee, iki gün iki gün önce bir tane yumurta yaptı. İkinciyi yaptı mı bilmiyorum. Bakacağım birazdan. Erkeğini de şöyle pistin üstünde gezdirdim. Eşi yumurtlasın diye bekledim bunu. Bayağıdan beri de uçurmuyor. Bugün bir kaldırayım bakayım nasıl olacak. Bir, biraz da rüzgar var. Nemli bir hava var. Aferin, aferin. Aferin, aferin. Biraz sıkmış kendini. Oo, havada hala patlıyor. Biraz kendini sıkmış. Bakın havada patlıyor sürekli. Biraz boşaltacak kendini. Ee, bol bol uçurmam lazım bunu. Bakın hala havada patlıyor. Bugün böyle tek başına uçsun bakalım. Sefer, sefere geldiği zaman da çekmeye çalışacağım. Hala havada patlıyor. O maşallah. Biraz sıkmış arkadaşlar. Demek ki bundan sonra her gün uçuracağız buna. Eşi de yumurtladığına göre. Oo, ben videoyu kapatayım en iyisi. Bu havada patlamaya devam etsin. Biraz uçsun bari. Birazdan keser. Kamerayı yakınlaştırdım. Evet, hala havada patlıyor arkadaşlar. Bol taklalı bir erkeğimiz. Hay maşallah. İri bir erkek. Havada patlamaya devam ediyor. Bakalım. Biraz uçsun. Aşağı gelince çekeceğim.
Evet. Ne yaptığını ben de anlamadım. Aşağı doğru kapattı kendini. İnmeye mi geldi acaba? Herhalde uçacak, bakalım. Biraz da rüzgar var. Çabuk ağzını çabuk açtı. Bayağı bir nefessiz kalmış demek ki. Hay maşallah. Çabuk kesildi ama bakalım neler yapar. Şöyle gezmeye versin diye kuş da koymadım altına. Aslında yanına bir kuş takmak lazım. Bu şekilde kendini çok yoruyor. Uçmadı zaten, indi.